İki ayrı eşitsizlik haline getirelim bunları. Sonra sistem çözelim. X artı bir büyüktür x eksi iki bölü x. Aynı zamanda x eksi iki bölü x büyüktür eksi x. Bunu sol tarafa alalım. X artı bir eksi x eksi iki bölü x büyüktür sıfır oldu. Payda bir olduğu için x ile genişleterek düzenleyebiliriz. X kare artı x. Buradaki de ifadeyi çıkartırsak eksi bütün paya yayılır. Eksi x artı iki olur. Alt tarafta x oldu. Büyüktür sıfır. Düzenlersek bunu artı x eksi x'i götürür. X kare artı iki bölü x büyüktür sıfır olur. Eksi x'i sol tarafa alalım. X eksi iki bölü x artı x büyüktür sıfır. Paydası bir. X ile genişletiyoruz. X kare artı x eksi iki bölü x büyüktür sıfır. Üst tarafı çarpanlarını ayırırsak x artı iki çarpı x eksi bir bölü x büyüktür sıfır oldu. Bu eşitsizlikleri sıfır yapan değerlere bakalım. X kare artı iki asal polinomdur. Sıfıra eşitlendiğinde reel sayı çıkmaz. Dolayısıyla bu sürekli olarak artı olacaktır. Bunu sıfıra eşitlersek x eşittir sıfır olur. Buradaki değerler x eşittir eksi iki, x eşittir bir ve payda da x eşittir sıfır vardır. Buraya tablomuzu yapalım. Sayılarımız sıfır, eksi iki, bir ve sıfır. Eksi iki, sıfır, biri bu şekilde yaptık. Birinci satır, ikinci satır. Birinci eşitsizlik, ikinci eşitsizlik. Birincisinde sadece sıfır vardır. İkincisinde hepsi var. Eksi iki, sıfır ve bir vardır. Baş katsayı pozitif, bu da pozitif. En son artıyla başlıyoruz. Eksi, eksi oluyor. Burada da baş katsayılar pozitif, bölümlerinden pozitif geldiği için artıyla başlıyoruz. Eksi, artı, eksi şeklinde gidiyor. Eşitsizliklere baktığımızda her ikisinin de pozitif olduğunu görüyoruz. Büyük sıfır, büyük sıfır, artıya artı olan kısmı alıyoruz. O da burasıdır. Buna göre çözüm kümesi birden artı sonsuza kadar olan bütün sayılardır.